Ee, Geyve Bit Pazarı'ndayız. Size hem gezelim hem görüşlerinizi alalım. Ne diyorsunuz pazar?
Adapazarı'nda pazar günleri kurulan bu bit pazarı ve antika pazarı deniyor bunlara. Ee, dernek başkanı beyefendiyle de burada karşılaştık biz zaten. Onun açıklamalarına göre burada da her perşembe günü sergi açmaya karar vermişler. Ee, vatandaşlarımız hem ucuz mal alma şansına sahip oluyorlar hem de tarımsal alanda ve değişik alanlarda özellikle radyo, eski radyo ve pikaplarla ilgi gösteriyorlar. Geçen hafta buraya yaptığımız ziyarette bir vatandaşın bulamadığı zinciri orada bulup aldığını gördüm. Çok hoşuma gidiyor. Orada mesela şurada e, şeyciler var, çak, eski çakmakçılar ve keşkekçiler var. Onlar kısacası burası herkesin kesesine göre olabildi. Ama ucuz olduklarını zannediyorlar. Almaya kalktıklarında evet bak işte burası eskici dükkanı dediğimiz bir yer burası.
Mesela hocam bak şurada çok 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 ilginç şeyler var. Evet, ama birçoğu işe yarayabilecek malzemeler.
Evet.
Yavaş.
Bizi duyduk ya. İlla oynarız ya.
Tamam hocam.
Hayırlı işler.